Yanımızda Ergin Bey, Ergin Bey var. Kaldığımız otelin yöneticisi kendisi. Ergin Bey teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Önce sizi tanıyalım, sonra oteli tanıyalım sizden. Kısaca bir tarihini anlatırsanız çünkü burası çok eski bir Antakya konağı bildiğim kadarıyla.
Doğrudur, doğrudur.
Buyurun sizi dinliyorum.
Hoş geldiniz öncelikle e, memleketimize.
Hoş bulduk.
Burası Antakya'nın e, ilk kurtuluş döneminde inşa edilmiş, Ermeni mimarlar tarafından inşa edilmiş bir konak. Sonrasında uzun bir dönem konak olarak kullanıldıktan sonra e, ardında yine uzun bir dönem atıl durumda kalmış. Bizim işletmecimiz e, burayı alıp restore ederek şu anki haline getirdi.
Hikmet Hatunoğlu beyefendiydi galiba.
Hikmet Hatunoğlu, evet, bizim işletmecimiz. Burayı aldı, e, tamamen atıl bir durumdayken aldı.
Hı hı.
Yaklaşık iki buçuk yıl kadar bir restore süresi oldu. Tamamen orijinaline uygun bir şekilde restore edildi burası.
Çok güzel olmuş yalnız birebir anladığım kadarıyla restorasyon.